Bismillahirrahmanirrahim. 03 Ocak 2026 Cumartesi. Allah'ım unuttuklarımızdan dolayı, yanıldıklarımızdan dolayı bizleri sorumlu tutma. Bizden öncekilere yüklemiş olduğun gibi ağır yük yükleme. Üstesinden gelemeyeceğimiz şeylerle bizleri imtihan eyleme. Bizi affet, bizi bağışla, bize merhamet et. Kafirlere karşı Mevlamız, kafirlere karşı yardımcımızsın. Allahümme amin. Kıymetli kardeşlerim, Sad suresi 3. ayet-i kerimede kalmıştık. Rabbimiz şöyle buyurur. Ben Arapça metnini okumuyorum. Zamanımız kısıtlı olduğundan dolayı ben Türkçe metnini okuyorum. Yoksa onu da okursak yetiştiremeyiz diye düşünüyorum. Onun için ben Türkçe metnini okuyorum. Biz onlardan önce nice nesilleri helak ettik. Bu inkar ve kibir çukurunda debelenen insanların akibetleriyle ilgili Rabbimiz onları ikaz ediyor. En'am suresi 6'da kendilerinden önce nice nesilleri helak ettiğimizi görmediler mi? Şimdi burada bir soru soruyor. Kendilerinden önce nice nesilleri. Aslında biraz da bizim tarihi bir şekilde araştırmamızı Rabbimiz bizden istiyor. Salt bir şekilde bir insan Kur'an-ı Kerim'i okuduğunda eğer söylenilen adreslere gitmezse bence o ayetlerin onun üzerinde herhangi bir tesiri olmaz. Misalen biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'in nazil olmuş olduğu coğrafya işte Orta Doğu coğrafyası ve orada ticaretle uğraşan insanlar var. Mesela Ebu Süfyan ticaretle uğraşıyor, Velid bin Muğire ticaretle uğraşıyor. Yani o dönemin aristokrat ve tüccar olan insanları yolculuk yapıyorlar. Mesela Umman'a gidiyorlar, ondan sonra Mısır'a gidiyorlar, İran tarafına gidenler var. Şimdi bunlar giderlerken yollarının üzerinde olan kalıntılar var. Önceki kavimlere ait olan kalıntılar var ve biliyorlar. Kendilerinden önce nice nesillerin yok olduklarını da biliyorlar. Üçüncü ayet-i kerimenin devamında Sad suresi, o zaman feryat edip durdular ama kurtuluş vakti geçmişti.
Müminun suresi 64 ve 67'de onların refah içinde yüzenlerini azap ile yakaladığımız anda feryadı basarlar. Bugün boşuna feryat etmeyin. Çünkü bizden yardım göremeyeceksiniz. Ayetlerim size okunurdu da arkanızı dönüp giderdiniz. Kabe'nin sahipleriyiz diye kibirlenerek geceleri toplanıp ayetlerim hakkında ileri geri konuşuyordunuz. Yani aslında onların dramatik sonlarını anlatıyor. Allah Resulü döneminde yaşamış olan, hiçbir riske girmeyen müşrikler ile gece gündüz çalışıp işkence gören, şehit olan, elleri kesilen, kolları kesilen sahabiler bak aynı dönemde yaşamışlardı. Şu anda biz bahsettiğimizde zulme meydan okuyan insanlarla, o müşriklerle ilgili konuştuğumuzda, değil mi? İkisinin arasındaki farkın ne kadar büyük olduğunu biz kavrayabiliyoruz. Ne demek istiyorum? Bakın biz şu anda yaşamış olduğumuz bu tarihte Allah göstermesin, batılın yanında da olabiliriz. Ne bileyim, ideolojik anlamda düşünen insanların yanında da olabiliriz. Ama Allah'ın lütfuyla bugün Kur'an'ın talipleri olmaya çalışıyoruz. Kur'an'ın talipleri olan insanlar, yani kendi dinini, diyanetini yaşamak isteyen insanlar her asırda büyük acıların içerisine girmişler. Bazen kendi elleriyle işledikleri yüzünden, bazen de dış mihraklar tarafından işlenen zulümler vardır. Ama her halükarda Müslüman şunu bilir. Mazlum olan da, zalim olan da aynı asır içerisinde ölüp Allah'ın huzuruna gidiyor. O zaman Allah'ın huzuruna, burada aslında anlatılan mesele bu. Yani onların feryat ettiklerini sen göreceksin. Araf suresinde ben biraz Araf suresine çalışıyorum şu anda. Orada da o Araf'taki olan insanlardan bahsederken işte simalarından tanınmış olan insanlardan bahsediliyor. Bunlar dünyada iken hakikaten hak ve hakikatin yolunu tutarak mücadele ve mücahede eden insanlardı. Ve Allah da gidin cennete, selam sizin üzerinize olsun, siz şu anda temizlendiniz. Ama ötekiler öyle olmayacak. Hatta bağıracaklar, feryat edecekler ve diyecekler ki ya Rabbim bizi yoldan çıkaranlara sen iki kat azap ver. Allah diyecek ki boşu boşuna öyle ağızlarınızı gevelemeyin. Hepinize aynı azap verilecek.
Onun için burada görmedim mi denilmesi, biz görmedik. Lakin araştırma imkanımız var. Araştırabilecek gücümüz var. Şu anda her zaman söylüyorum. Yani Kur'an-ı Kerim'i düz okuduğunuzda bence onun tesirini çok göremezsiniz. Diyelim ki biz bugün Sad suresini okuyoruz. Yani biz müşriklerin yol güzergahlarına bakmalıyız. Mesela bu Eykeller vardı, ondan sonra Semud kavmi vardı, İrem bağları vardı. Bütün müşrikler bunları biliyorlar yani. Hocam biz nasıl öğreneceğiz? Eğer gitme imkanımız varsa oralara gideriz. Gitme imkanımız yoksa artık oralar bizim evimizin içine kadar gelebiliyor. <clears throat> Alırsınız kalem ve defteri elinize. Kur'an talibi olan insanın en büyük özelliği budur. Sonra dikkat çekici olan şeyleri yazarsınız ve ya kendi çocuklarınıza ya etrafınızdaki insanlara o dönemde yaşanmış olan o dramı, o felaketi o insanlara anlatırsınız ki aynı akibete sahip olmamaları açısından. Bak Allah diyor ki o zaman feryat edip durdular ama kurtuluş vakti geçmişti. 4. ayet-i kerime Sad suresi, kafirler kendilerine içlerinden bir uyarıcının gelmesine şaştılar. Kafirlerden büyük özelliği bu zaten. Araf suresi 63'te Allah'ın azabı hatırlatarak sizi uyarmak, günahlardan sakınmanızı ve böylece Allah'ın merhametine kavuşmanızı sağlamak için sizden birine Rabbinizden bir haber ve öğüt gelmesine mi şaştınız? Şimdi onlar, hani ben ikinci ayet-i kerimede de kibir ve gururları yüzünden dini söylemlere tepki gösteren insanların özelliklerinden bahsetmiştim. Bir özellik de kendi içlerinden birinin olmasını istemiyorlar. Yani bir melek arayışı içerisinde böyle enteresan bir inanışları var. Yani peygamber olarak görmek istemiyorlar. Melek, insan olarak görmek istemiyorlar. Melek olarak görmek istiyorlar. Size yabancı geldi mi bu söylediğim? Bu hiç de yabancı değil. Bugün maalesef ben bir eleştiride bulunmak istiyorum. <clears throat> Kur'an'da anlatılan peygamberi yeterli görmeyip de haşa peygambere karizma katmaya çalışan kişiler vardır. Yani benim en çok rastlamış olduğum hastalıklı tipler bunlardır.
Ben o hatıramı yine anlatayım. Yani yeri geldiğinde ben anlatmak istiyorum. Çünkü bazı şeyler var ki unutulmuyor. Üzerinde defaatla durmak icap eder. Peygamberimizin eskiden hatırlıyorsanız işte bu FETÖ'nün da bir projesiydi. İşte kutlu doğum haftaları düzenlenir. Ben de işte bir böylesi bir haftada işte bir davet üzere gittim. Dedim hani davete icabet edeyim. Ben işte ön tarafta beni oturttular. Ben zaten bir toplantıya, bir konferansa gittiğimde genelde en arkada otururum yani. Neyse o gün işte ön tarafta oturduk. Ondan sonra konuştular ama inanın yani benim öğrenmiş olduğum Kur'an'da mevcut bulunan bir peygamberden bahsetmiyorlar. Yemin ediyorum. Uçuyor, kaçıyor. Ondan sonra acayip acayip mucizelerden bahsediyor. Kur'an-ı Kerim diyor ki biz sana bundan başka bir mucize vermedik, Kur'an'dan başka. Adam öyle şeyler anlattı ki, ikincisi onu anlattı, üçüncüsü onu anlattı. Herkes ağlıyor. Kadınlar orada mendilleri ellerinde, anlatıcı da ağlıyor. Ya ağlamış olduğu şey yok. Mesela diyelim ki bir Sevr'de yılan hikayesini anlatıyor. Vallahi yok, böyle bir şey yok yani. Neyse oradan dedi ki spiker, ya aramızda dedi muhterem bir hocamız vardır. Eyvah dedim ya şimdi inşallah beni söylemez. İşte dedi uzaklardan da geldi. Mikrofonu ona da uzatmak istiyoruz. Ben kulağına eğildim, dedim ki sen emin misin? Yani sen beni çağırdın ama beni de bilen birisi. Ondan sonra neyse mikrofonu elime aldım. Tabii herkes şimdi ağlamaklı bir şey bekliyor benden. Dedim ki ya arkadaşlar biraz önce konuştu. Ben tam belki motamot anlatamayabilirim ama dedim ya arkadaşlar şimdi anlattılar ama arkadaşlar insan peygamberden bahsetmediler. Bir melek peygamberden bahsettiler. İnşallah ben de insan peygamberden bahsedeceğim dedim. Ve şu ayeti okudum. Ben de sizin gibi bir beşerim ancak bana vahyolunuyor. Ayetinden başladım. O mendiller düştü, moraller bozuldu. Ben oradan anladım yani jest ve mimiklerine baktım. Yani böyle öfkeyle bakanlar var. Ön tarafta bir öğretmen var, ikide bir şöyle yapıyor bana yani. Tamam kes yani yeter.
Ben tabii Allah'a hamdolsun anlatılması gereken şey neyse onu anlattım. Vallahi ne alkış oldu. <laughs> Öncekilerden adamlar öyle bir alkışlıyorlar, öyle bir tezahürat yapıyorlardı. Alkış malkış hiçbir şey olmadı. Orada bulunanların hepsi şok oldular. Bakın tarih tekerrür ediyor. Kendi içlerinden birinin peygamber olarak gelmesine şaşırıyorlar. Niye? Çünkü melek bekliyorlar. Olağanüstü güçleri olan bir varlık bekliyorlar. Ya peygamberimiz, bir şeyler peygamberimizden istenildiği zaman hatırlayın İsra suresi 90, 91, 92, 93. Ya diyor subhanallah. Ya ben bir beşer olmaktan başka, beşer bir Resul olmaktan başka neyim ki ya? Siz benden nasıl böyle şeyler isteyebilirsiniz? Yok pınarları çıkar, yok dağları yürüt, yok bizi zengin yap. Ayetin muhtevası böyle. Ben buradan bizi izleyenlere de istirham ediyorum. Bakın şapkadan tavşan çıkaran peygamber portreleri doğru değildir. Kur'an-ı Kerim'i lütfen okuyun. Bakın siz Kur'an-ı Kerim'i okumadığınız zaman sizin kafanızda tasarlamış olduğunuz bir peygamber modeli melek modelidir ve Allah'ın huzuruna çıktığınızda Allah şahittir. Bakın orada yani kötü bir sürprizle karşılaşabilirsiniz. Ve hatta Kur'an-ı Kerim'de o kadar melek peygamber bekliyorlar ki ya bu nasıl peygamber? Bu çarşıda dolaşıyor, bizim gibi alışveriş yapıyor. Yani bu sadece Mekke müşriklerine ait değil, önceki peygamberlere de bu tepkiler gösterilmişti. Çünkü kendilerine model olabilecek insan aslında bir aynadır. Onunla karşılaşmak istemiyorlar. Muhtemelen şöyle düşünüyorlar. Ahiret gününe gittiğimizde ki aramızda bunu söyleyenler halen var. Hocam peygamber kim, biz kim? Niye bunu söylüyor biliyor musunuz? Biz diyor peygamber gibi olamayız. Ya zaten kim sana diyor peygamber ol? Sen usve-i hasene, peygamberimiz güzel bir örnektir. Sen onun örnekliğini yaşayacaksın. Güzel Müslüman, cici Müslüman. Ben sana haşa sen peygamber ol demiyorum. Ama Allah diyor ki onun gibi olacaksınız. Usve-i hasene, o ne yaptıysa siz de aynısını yapacaksınız. Ve bizim günümüzdeki o Müslümanlar da ya o kim, biz kim? Vallahi kusura bakmayın. Sen şu anda yani sen bunu yaparak peygamberi yücelttiğini mi zannediyorsun? Yani Allah haşa yeterince onu yüceltmemiş de sen mi onu yücelteceksin?
Haşa Allah bir boşluk bırakmış da sen mi boşluğu dolduracaksın? Kimse kusura bakmasın, böyle bir inanış İslam'da mevcut değil. Bak burada da söylüyor, diyor ki kafirler kendilerinden, işlerinden bir uyarıcının gelmesine şaştılar ve dediler ki bu yalancı bir sihirbaz. Aman Allah'ım. Peygamberimize kullanılan en korkunç şeylerin başında bu geliyordu. Şimdi ne diyorlar? Ya bunlar işte edebiyat yapıyorlar, bunlar işte şöyledir, bunlar insanları etkiliyorlar. Şu anda söylemiş olduğu şeyler de çok farklı. Mesela mealci diyorlar. Yahu Allah şahittir. Ben tekrar burada söylüyorum. Ben Kayseri'de mealci olan hiç kimseyi görmedim. Bak. O böyle bazı çevreler var. İnsanları mealcilikle suçluyorlar ya. Kendileri de mealcinin ne olduğunu bilmiyorlar. Ben buradan söylüyorum. Yani yüreğiniz ferah olsun. Kayseri'de mealci yok. Lakin Kur'an'ın manasından ürken, Kur'an'ın manası okuduğu zaman kendi foyaları meydana çıkacak olan adamlar var. Onlar da Kur'an'ın manasını okumasını istemiyorlar. Ne cemaatin okumasını istiyorlar, ne öğrencilerin okumasını istiyorlar. Ama ben diyorum ki siz nereye kadar uğraşacaksınız? <clears throat> Belli bir yere kadar uğraşırsınız. Belli bir yerden sonra artık tıkanıp kalırsınız. Mecburen bunu okumak zorundasınız siz. Ya Allah'ın emirleri Allah'ın yasaklarıdır ya. Onun için bu yalancı bir sihirbaz dediler. 5. ayet-i kerime Sad suresi, ilahları tek bir ilah mı yapacakmış? Ne tuhaf şey bu böyle. Şimdi bu sefer spekülasyon yapıyorlar. Yani haşa onların düşüncelerine göre yerde ilahlar var, gökte de ilahlar var. Şimdi ne diyorlar biliyor musunuz? Bu günün jargonuyla. Ya yani arada hiç kimse olmadan yani bir tek Allah'a mı biz ulaşacağız? Ya bunu söyleyen insanlar sizce Kur'an okuyan insanlar mıdır? Arada hiç kimse olmadan. Ya zaten Peygamberimiz, bakın benim en çok korktuğum şey budur. Peygamberimiz aracıları ortadan kaldırabilmek için mücadele etti. Bunlar peygamberimizi aracı yaptılar ya. Yani eğer Allah Resulü hayatta olsaydı bunların yapmış olduğu bu şeyden dolayı diyecekti ki ya ben zaten aracıları ortadan kaldırabilmek için geldim ya. Siz haşa beni nasıl aracı yapıyorsunuz ya? Veya bir hocayı nasıl aracı yapıyorsunuz siz?
Aracılığın ne olduğunu biliyorsunuz değil mi? Yani ahiret gününde bizi Allah'ın elinden kurtaracak olan kişi aracı. Yoksa bu dünyada dini anlatan insanlar haşa sizinle Allah arasında aracı olmuyor. O sadece size rehberlik yapıyor. Değil mi? Peygamberimiz diyor ki ben bir Resulüm. Resul ne demektir? Elçiyim. Elçiye zeval olmaz. Allah ne söylemişse ben de aynısını size söylüyorum. Eğer ben bir hata yaparsam Allah bundan da beni sorgulayacak. Ki zaten Kur'an-ı Kerim'de 9 tane böyle bir şey var değil mi? Zellesi var. Yani nedir? Hatası var. Ama ne oluyor? Hatası düzeltiliyor. Kimse bu müşriklerin yapmış olduğu gibi ha. Şimdi müşrikler ne diyorlar? Bir tek ilah mı olacak? Hatta tek başına Allah adı anıldığı zaman canları sıkılanlar var. İlla Allah'ı birileriyle birlikte yad etmek isteyenler var. Valla bu insanı şirke götürür, insanın ayağını kaydırır. Buna da dikkat etmeliyiz. 6. ayet-i kerime, onların ileri gelenleri yürüyün, İlahlarınıza bağlılıkta direnin. Sizden istenen de budur diyerek harekete geçtiler. Biliyorsunuz bugün sadece İslami camiada değil, İslami olmayan camialarda da aynı şekilde birilerini ilah tayin ediyorlar. Olağanüstü durumlarda o birilerinin putlarının önünde durarak bakın bunun kıymetini bilin. Eğer bu olmasa biz mahvolacağız diyen insanlarla bizim camiada olup ya işte bu hoca efendiler de olmasa biz kesinlikle ayaklarımız kayacak, onlar bizimle Allah arasında aracıdır diyen insanlar aynı kafaya sahipler. Görüyorsunuz ülkede değil mi? Yani mesela kendi ülkemizde aman ha şu ilkelere bağlı kalalım, şu adama bağlı kalalım. Biz ondan ayrılırsak biz mahvoluruz. Biz İran'a döneriz. Biz işte bilmem işte Suriye'ye döneriz. Biz şuraya döneriz, biz buraya döneriz diyerek özellikle eğitim dönemindeki çocukları ta üniversite bitinceye kadar bu mantık ve bu zihniyet içerisinde yetiştiriyorlar. Bakın Kur'an-ı Kerim onlardan ne güzel bahsediyor. Ne diyorlar? Bak tekrar söylüyorum. Yürüyün. İlahlarınıza bağlılıkta direnin. Ve ne yapın? Gidin onun önünde esas duruşlarda bekleyin. Günlerce onun önünde durun. Aman ha ona bağlılık yeminleri edin.
Ve bu sadece Türkiye münhasır olan bir özellik değil. Bakıyorum İslam coğrafyalarında genelde bu zihniyete sahip olan insanların çoğaldığına biz şahit oluyoruz. Onun için bu noktada harekete geçen insanlara Müslümanlar Kur'an okuyarak prim vermemeliler. Bakın Furkan suresi 41-42'de seni gördüklerinde Allah'ın peygamber olarak gönderdiği adam bu mu diye hep alay ediyorlar. İlahlarımıza tapınmakta direnmeseydik neredeyse bizi onlardan uzaklaştıracaksın. Yani peygamberimize diyorlar ki bak sen neredeyse biz sana inanacaktık. Pek yakında azabı gördüklerinde yoldan sapanın kim olduğunu bilecekler. Yine Nuh suresi 23'te bir de kendilerine tabi olanlara dediler ki sakın ilahlarınızdan vazgeçmeyin. Veddi, Suva'yı, Yehus'u, Yevuk'u, Nesri asla bırakmayın. O dönemde mevcut bulunan putlardan bahsediyor. Onun için özellikle kendi ideolojisini ön planda çıkaran insanlar da aynı bu zihniyete sahipler. Neredeyse bizi de yoldan çıkaracaklardı. Ben buna çok şahit oldum. Seni kim yoldan çıkaracak ya? Seni Kur'an'a davet eden insanlar seni yoldan mı çıkarıyorlar yoksa yola mı getiriyorlar? Ha kendine göre bir yol çizmiş, o yolun adına da İslam koymuş. Oysa ki Kur'an'dan, ilkelerini Kur'an'dan almayan o yolun Allah'ın katında herhangi bir önemi yok. İsmi ne olursa olsun. Onun için bu ayet, yani bu okumuş olduğum 2-3 ayet hakikaten üzerinde durulması gereken ayetlerdir. Müşriklerin tipolojilerinden bahsediyor. Hem modern müşrikler hem de klasik anlamda düşünen müşrikleri gözümüzün önüne seriyor ki birlikte okumuş olduğumuz ayetler bunu söylüyor. Biz de diyelim ki ya Rabbi, la ilahe illallah, senden başka ilah yoktur. Biz ilahçık pozisyonda olan kim varsa, isterse adı ne olursa olsun, isterse her yerde putları bulunsun, biz onların hepsine la diyoruz ve bir tek ilah olarak seni kabul ediyoruz. Bunun ispatı da Kur'an'ın ilkelerini yaşamaya çalışıyoruz ve elimizden geldiği kadar etrafımızdaki insanları aydınlatıyoruz. Bu inşallah cümle Müslümanlara nasip olabilecek bir eylem olsun. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.